GöbeklitepeNasılBulundu? Tarih 1963. O gün kimse dünya tarihini değiştirecek bir keşfin ilk adımının atıldığını bilmiyordu. İstanbul ve Chicago üniversitelerinden bir grup arkeolog, Şanlıurfa'nın yakınlarındaki bir bölgede yüzey araştırmaları yapıyordu. Ama asıl bomba 1980'lerde ve 1994'te patladı. Bir çiftçi tarlasını sürerken büyük bir taş parçasına denk geldi. Önce sıradan bir kaya sanıldı. Ancak bu kaya öylesine oyulmuş, öylesine işlenmişti ki bu basit bir doğa olayı olamazdı. İlk başta kimse fazla önemsemedi ama kazılar derinleştikçe tüm dünyanın gözleri buraya çevrildi. Alman arkeolog Klaus Schmidt, Göbeklitepe'yi araştırmaya başladığında karşısına çıkan manzara onu şoka uğrattı. Devasa T biçimli taş sütunlar, üzerlerinde yırtıcı hayvan figürleri, soyut semboller ve tuhaf şekiller. Bunlar nasıl bir toplumun ürünüydü? Kimi zaman bir kazı alanı sadece tarihin tozlu sayfalarına bir dipnot bırakır ama Göbeklitepe tarihin sayfalarını yırtıp attı ve insanlık tarihini baştan yazdırdı. Klasik tarih anlayışımızın tamamen yanlış olabileceğini gösteren bu keşif acaba daha ne gibi sırlar saklıyordu?